Çok ilginç bir süreçten geçiyoruz. Ermenistan yenildi, Paşinyan ortalıktan kayboldu. Her seferinde Türklere sataşan Paşinyan şimdi köşe bucak kaçıyor. Bakalım bundan sonra ne yapacaklar? Azerbaycan ordusu karşısında tarihi hezimete uğrayan Ermenistan'ın işgal altında tuttukları Dağlık Karabağ'dan çekilme kararı ülkede protestolara yol açtı. Başbakan Nikol Paşinyan'ın Azerbaycan karşısındaki mağlubiyeti kabul etmesinin ardından binlerce kişi sokaklara inerken muhalefet partileri de harekete geçti. Başbakan Nikol Paşinyan'a görevden ayrılması için gece yarısına kadar süre veren Ermenistan muhalefeti parlamentoda çoğunluğu sağlayamayınca yeni adımları görüşmek üzere bugün bir toplantı daha gerçekleştirecek. Öte yandan Ermenistan basını Nikol Paşinyan'ın sabah saatlerinden beri ortalıkta görünmediğini aktararak kulislere göre Paşinyan'ın kaçtığıyla ilgili haberlere yer verdi. Başbakan Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ Anlaşması'na imza atması ülkede muhalefetin tepkisini çekerken muhalefet bloğunun 3 lideri gündüz saatlerinde basın açıklaması yaparak Nikol Paşinyan'a ultimatom verdi. Gece yarısına kadar Paşinyan'ın görevi bırakmasını isteyen muhalefet, aksi takdirde ülkede büyük protesto gösterilerine devam edeceklerini belirtti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise muhalefetin verdiği süreye kadar istifa etmedi. Muhalefet, parlamentonun olağanüstü toplanması için çağrı yaparken bu çağrısı kabul görmedi. Parlamentoda yeterli çoğunluk sağlanamadığı için Paşinyan'ın görevden alınması için planlanan toplantı gerçekleştirilemedi. Müreffeh Ermenistan Partili Milletvekili Naira Zograbyan, diğer muhalif parti Aydınlık Ermenistan'la yarın sabah toplantı yapacaklarını ve atılacak yeni adımları tartışacaklarını belirterek, Parlamento Konseyi'nin toplantısı yeterli sayıya ulaşılamadığı için gerçekleşmedi. Adımın partili milletvekilleri toplantıya gelmedi. Bugün artık toplantı olmayacak. Yönetmeliğe göre süre doldu. Yarın sabah Aydınlık Ermenistan'la atılacak adımlar üzerine toplantı yapacağız. Zira bu toplantıya iktidar partisinin katılma niyeti yok, dedi. Öte yandan Ermenistan basını Nikol Paşinyan'ın sabah saatlerinden beri ortalıkta görünmediğini aktararak kulislere göre Paşinyan'ın kaçtığıyla ilgili haberlere yer verdi. İddiaları teyit etmeye çalışan Ermenistan basınının bu iddiaları Rus ve Azerbaycan basınında da yer buldu. Paşinyan bu haberlere karşı hala bir mesaj yayınlamazken Erivan'da yapılan mitingde muhalefet liderleri Paşinyan'a seslenerek "Paşinyan, hangi ülkenin konsolosluğundaysan çık ortaya" diye seslendi. Ermenistan'da gün içinde de muhalefetin protesto gösterileri yapacağı ve muhalefetteki siyasi partilerin tekrar Paşinyan'ın istifa etmesi için girişimlerde bulunacağı öğrenildi.
Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki anlaşmaya ilişkin Avrupa basınında öne çıkan haber ve analizlerde Türkiye ve Rusya vurgusu vardı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Biden'ın bölgede şimdiden kaybedenler arasında yer aldığı vurgulanan Fransızca basılan Le Temps'teki yazıda, Türkiye ile Rusya arasında Suriye ve Libya başta olmak üzere pek çok alanda işbirliğinin sürdüğü ifade edildi. Fransa'daki Le Monde gazetesinin haberinde Moskova'nın himayesinde imzalanan ateşkes anlaşmasının Azerbaycan'ın zaferini doğruladığı belirtilirken, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da askeri kontrolü kaybettiğinin altı çizildi. Haberde ayrıca Şuşa'nın işgalden kurtarılmasının çatışmalarda önemli bir dönüm noktası olduğu vurgulanırken, Ermenistan'ın 44 gün süren savaş boyunca halkına savaş alanı hakkında yalan söylediği de ifade edildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kafkasya'nın güneyinde etkisini artırdığı kaydedilen haberde, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in oyunun kurallarını belirlediği aktarıldı. Le Figaro gazetesinin haberinde ise Dağlık Karabağ konusunda Putin'in Erdoğan başta olmak üzere birçok telefon görüşmesi yaptığı hatırlatılırken, Moskova'daki Lomonosov Üniversitesi'nden Alexei Fenenko'nun yorumuna da yer verildi. Fenenko, Minsk grubunun bundan sonra nasıl var olmaya devam edeceğinin bilinmediğini ifade etti. Haberde ayrıca oyunun sonunda bitiş düdüğünü çalan her zaman Rusya'dır yorumu yapıldı. İsviçre'nin önde gelen gazetelerinden sayılan ve Fransızca basılan Le Temps, Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılan anlaşmayı Türkiye ve Rusya yarının dünyasını şekillendiriyor başlığıyla duyurdu. Louis Lema imzasıyla yayımlanan makalede, Kafkasya'da elde edilen ateşkesin büyük kazananı Ankara ve Moskova'dır değerlendirmesine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalıların bölgede prestij kaybettiğine atıfta bulunulan yazıda, ABD Başkanı Donald Trump ve halefi Joe Biden Beyaz Saray için koltuk mücadelesi verirken Dağlık Karabağ'da silahların sustuğu kaydedildi. Makalede ayrıca Trump'ın Ermenistan'la Azerbaycan arasında ölümcül bir çatışmaya neden olan tırmanışı önlemek için hiçbir şey yapmadığı belirtilerek Türkiye ve Rusya günü kazandı. Yarının diplomatik manzarası Batı'nın aleyhinde şekillenmeye devam ediyor değerlendirmesinde bulunuldu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Biden'ın bölgede şimdiden kaybedenler arasında yer aldığı vurgulanan yazıda, Türkiye ile Rusya arasında Suriye ve Libya başta olmak üzere pek çok alanda işbirliğinin sürdüğü ifade edildi. Ukrayna'daki Segodnya sitesinin haberinde Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki işgalini bitiren anlaşmayla Azerbaycan'ın işgal altındaki çoğu toprağını özgürleştirdiği belirtilirken, Azerbaycan'ın zaferinde Türk savunma sanayisi ürünlerinin rolüne vurgu yapıldı. Haberde ayrıca Türkiye'nin bölgesel lider konumunu daha da güçlendirdiğinin altı çizildi. Dent Kiev haberinde ise Türkiye ile Azerbaycan ilişkilerinin Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra özellikle askeri alanda geliştiği kaydedilirken, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki operasyonlarında Türk yapımı İHA'ların önemli rol üstlendiği vurgulandı.
TSN sitesinin haberinde de anlaşma Azerbaycan'ın zaferi olarak görülürken Bakü'nün Dağlık Karabağ'da askeri başarı sağladığı ifade edildi. Öte yandan Fransa'nın eski Tel Aviv Büyükelçisi Gerard Araud da Dağlık Karabağ'daki son durumu ve Nahçıvan'la Azerbaycan arasında oluşturulacak koridoru gösteren bir haritayı retweet ederek bunun Türkiye'nin jeopolitik bir başarısı, Ermenistan'ın ise yenilgisi olduğunu ifade etti. Bu arada İngiliz medyasında çıkan haber ve analizlerde de Dağlık Karabağ'daki savaşın asıl kazananının Türkiye olduğu, Ankara'nın bölgedeki belirleyici rolünün sabit hale geldiği ve Batı'nın köşeye itildiği değerlendirmesi yapılmıştı. Barış gücü olduğu için aslında Sayın Aliyev de Türkiye'nin orada olmasını istiyor. Biz de istiyoruz. Sanırım Türkiye herhalde Barış Gücü Komite Merkezi'nde olacak. Barış gücünün kontrol edildiği karargahta olacak diye değerlendiriyorum. Sahada daha çok Rus askerini göreceğiz gibi görünüyor. Türkiye'de olsa çok daha iyi olurdu ama bu konuyla ilgili bu aşamada yapacak bir şey yok. Görüşmeler hala sürüyor. Rusya ile Türkiye arasındaki görüşmeler bu barış gücü konusunda, diğer çekilmeler konusunda. Ama Türkiye karargahta olacak. Yani karargah derken o bölgedeki komuta merkezinde olacak. Ani anlaşma tabii iyi bir şey. Öncelikle savaşın durdurulması. Zaten yapılmasa bile Azerbaycan kendi güçleriyle zaten Şuşa'yı aldı. Şuşa'dan sonra Hankendi'ye doğru gidecekti. Hankendi, Hocalı ve Hocavent bölgesinde genellikle etnik Ermeniler bulunuyor. Rusya böylece Azerbaycan'ın oraya girmesini engellemiş oldu. Rusya kendi gücünü gördü. Şu anda da herhalde orada bir miktar güç göndermiş duyduğuma göre. 1690 civarında bir gücü var orada. 497 de araç göndermiş. Dolayısıyla harekatı durdurdu. İyi tarafı şu, Azerbaycan savaşa gerek kalmadan hem Kelbecer'i, hem Ağdam'ı, hem Laçin'i alacak. Böylece Kelbecer, Ağdam, Laçin, bütün bu bölgeler Azerbaycan'ın eline geçiyor. İkincisi, Dağlık Karabağ'ın bir statüsü olmayacak. Statü konusunda herhangi bir ifade yok. Sınırları da belli. Daha demin söylediğim 3 tane bölgede Hocalı ve Hocavent de buralarda olacaktır. Türkiye ve Rusya'nın sadece bu bölgede değil, yani Suriye'de var. Astana süreci Agit Minsk grubunda. Dolayısıyla Türkiye daha dikkatli hareket etmek durumunda. Çünkü her an Rusya istediği zaman bu anlaşmayı istediği şekilde bloke edebilir. Türkiye'nin de bu noktada dikkatli olması gerekiyor. Rusya'ya biraz daha bağımlı hale gelmiş durumda kalıyoruz diye söyleyebilirim bu anlaşmayla sorunların çözülmesinde. Türkler aman dileyene kılıç çekmez. Ermeniler aman dilemişlerdir. Ancak yeni bir kurnazlık yapmaya kalkarlarsa da hadlerini bildiririz. Burada asıl dikkatimizi çekmesi gereken şeyin Nahçıvan Ordubad'la Azerbaycan'ın mutlaka Laçin koridoru üzerinden bağlanmasıdır. Tarihte Sovyetler Birliği zamanında Sovyetler Birliği'ni de kullanarak Nahçıvan'ın Azerbaycan'a ilişkisini kesen, Türkiye'nin Orta Asya ile yolunu kesen bu şer koridoru delinmelidir. Türkiye Rusya'ya bunu anlatmalıdır. Azerbaycan Rusya'ya bunu anlatmalıdır. İki parça Azerbaycan mutlaka birleşmelidir. Şu anda bu anlaşmaların alt anlaşmaları Türkiye-Rusya ortak barış askeri bulundurması, güvenliği sağlaması, bunların yanı sıra Türkiye'nin Azerbaycan'la Moskova'ya Laçin koridorunu açtırması ve orada mutlaka Ordubat'la Azerbaycan'ın birbirine bağlanması gerekmektedir. Bu zaferin ikinci bir anlamı da kaybeden Fransa, Macron, kaybeden küresel güç, kazanan milli devlet, kazanan Türkiye, kazanan Rusya, kazanan Azerbaycan olmuştur. Onun için tarihi bir sözle noktalayalım. Eşk olsun Azerbaycan.